Hastalıkların iyileşmesinde en önemli engellerden bir tanesi de strestir. Maalesef stres kişilerin tedavilerini uygularken genellikle göz ardı edilen şeylerden bir tanesi. Ama streste olduğunuzda sempatik sinir sistemi aktivasyonuyla hücrelerinizin sürekli savaş kaç modunda olmasına sebep olursunuz ve verilen tedavilerin etkin bir şekilde olmasının önüne geçersiniz. Yani stres yönetimi bizim için çok önemlidir. Peki stres yönetiminde biz ne yapıyoruz? Stres yönetiminde özellikle homeopatik yaklaşım bizi çok daha farklı bir yol izlememizi sağlıyor. Burada homeopatin bir alt birimi olan Bach Çiçek Terapisi ile hastalarımızda stres yönetiminde çok büyük destekler verebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bach Çiçek Terapisi kişiye özel otuz sekiz tane bitkiden oluşan ve bu bitkilerin enerji bedenlerinde enerji blokajı çalışan, çakralardaki blokajları çalışan özel bir metottur. Ve Bach çiçeklerini biz burada hastalarımıza uygularken kişiye özel stres yönetimi olayını gerçekleştirmiş oluyoruz. Kişiye özel stres yönetimi yaptığımızda hastalarımız çok daha iyi bir şekilde ve etkili bir şekilde sonuç almaya başlıyorlar. Çünkü Bach çiçeklerinin yan etkisinin olmaması, homeopatik düzeyde çalışması ve kişinin kendisini dönüştürmesi için enerji blokajlarında hızlı sonuçlar almamızı sağlamasıyla beraber kişiler stres yönetimi, kaygı, korku, endişe, özgüven problemleri bunlarla ilgili ciddi anlamda yol alabiliyorlar. Ve bunu yaptığımızda kişiler artık hayata daha farklı bir perspektiften, daha geniş bir perspektiften bakmaya başlıyorlar. Bakış açılarını değiştiriyorlar. Daha önce korktukları, kaygı duydukları şeylerden artık çok fazla bu olaylara anlam yüklememeye başlıyorlar ve artık o duygudan özgürleşiyorlar. Bach Çiçek Terapisi bu konuda hamilelerde kullanımı, özellikle lohusa depresyonunda kullanımı, İlaçlarla etkileşime girmemesi, çünkü Bach çiçekleri homeopatik bir e, üründür ve burada homeopati enerji bedeni üzerinde çalışır. Yani çok çok minimal dozlarda maksimum etkiyi elde ederiz. Özellikle stres yönetiminde kişinin kendini dönüştürmesi için kendi bedenindeki olan engelleri fark etmesi gerekiyor. Bunu fark edebilmek için de kişinin belli bir bilinç seviyesinde olması gerekiyor.
Biz burada bu konuda Bach çiçekleriyle hastalarımızın bilinç seviyesinde ilerleme kaydetmelerine destek veriyoruz. Bu bakış açısı değişikliğiyle beraber kişiler stresini daha rahat yönetmeyi, korkularından özgürleşmeyi, özellikle kendisiyle şefkatle, koşulsuz sevgiyle bağ kurmayı, kendisini değerli hissetmeyi ve hayatında kendi varlığının keyfini yaşamaya başlıyor. İşte bunu yaptığınızda gerçekten şifayla aracılık etmiş oluyorsunuz ve stres yönetiminde hastalarımıza çok ciddi katkılar sağlamış oluyoruz. Bach çiçeklerinde şu şekilde bir ilerleme yapıyoruz. Normalde Bach çiçeklerinde kişi Doktor Edward Bach tarafından geliştirilen Bach çiçekleri iki yüz yıldan beri var olan bir tedavi sistemidir aslında. Burada kişinin çok iyi gözlemlenmesi ve kişinin çok iyi bir şekilde sıkıntılarını net bir şekilde anlaşabilmesi gerekir. Çoğunlukla hastalarımızda şunu görüyorum. Hastalarımızın duygu durumları çok yoğun olduğu için hangi duygu öne çıkıyor, ne gibi sıkıntıları var farkına varamıyorlar. Ve beyin sisi dediğimiz farkına varamayan, zihinsel detokslarında sıkıntı olup içeride çok fazla duygu karmaşası yaşayan çoğu kişi var. Ve biz burada kişiye özel bir tıp yaparak Bach çiçeklerinde kişi benimle görüştükten sonra kişiyi ben net olarak enerji bedeninde ne gibi aksaklıklar olduğunu fark ederek hastanın çiçeklerini beraber planlıyoruz. İşte o zaman kişiye özel sonuçlar alarak daha etkin sonuçlar almanızı sağlıyorsunuz. Öncesinde karmaşık bir duygu durumu olan insanlar birinci terapiden sonra zihin seviyeleri bir üst kademeye çıkmaya başlıyor. Genellikle Bach çiçeklerini ben üç kür olarak e, hastalarıma öneriyorum. üç kürde ciddi fayda görüyorlar ve çoğu da ilk kürden sonra bakış açılarında inanılmaz dönüşümler oluyor. Bach çiçeklerini sadece stres yönetiminde değil, Bach çiçekleri için hasta olmanıza gerek yok. İş hayatı, hayatın yoğun koşturmacası ve e, hızlı olan bu akışta ayak uydurmak veya insanlarla olan ilişkilerimizde daha net tavırlar sergileyebilmek ve daha güçlü bir duruş sergileyebilmek için stres yönetiminde, iş hayatınızda, kendi gelişiminizde, özellikle romantik ilişkilerinizde, insanlarla olan ilişkilerinizde, insanlara sağlıklı sınırlar koyabilmek adına Bach çiçeklerini yaptırabilirsiniz. Zaten homeopati hastalık üzerine değil, kişi odaklı çalışan bir tedavi sistemidir. Biz burada Bach çiçeklerinde tamamıyla kişiye özel bir terapi uyguluyoruz.
Burada kişi, hocam ben Bach Çiçek Terapisi almak istiyorum dediğinde ayrı olarak stres yönetimiyle ilgili de çalışabiliyoruz ve burada kişi bunları kendisi kendini fark etmeye başlıyor. Duygularını netleştirmeye başlıyor. Zihnindeki o bulanıklar, duygu karmaşası yoğunluğu açılmaya başlıyor ve insanlar daha sağlıklı, daha net, daha kendinden emin bir şekilde düşünebilmeye başlıyor. İşte Bach çiçeklerinin size katkısı budur. Bach çiçekleri bu konuda hastaların dönüşümlerine enerji bedenlerindeki dengeleme ile çok ciddi bir katkı sağlar ve burada kişiler en önemli dikkat etmeleri gereken şey kişiye özel bir protokol planlanması. Yani bunun için de Bach Çiçek Terapisi alıyorsanız eğer, sizi bu terapiyi yapan kişinin sizi en az bir görüşmeyle tanıyabilmesi ve sizdeki aslındaki enerji blokajlarını fark edebilmesi gerekiyor. Bach Çiçek terapisinde özellikle hastalıkların iyileşmesinde, stres yönetiminde, kaygılar, korkular, endişeler, panik atak, çocuklarda özellikle homeopatinin yaş sınırı yoktur. Bach çiçeklerinde de yaş sınırı yoktur. Bach çiçeklerinin herhangi bir yan etkisi de yoktur. O yüzden gebeler, lohusa depresyonunda, çocuklarda özgüven aşılaması için, dikkat dağınıklığı için, hocam bu çocuk işte kendini hep e, özgüveni kırık, insanlarla iletişimi düşük dediğiniz şeylerde veya ben çok yoğun bir yoğun bir hastalıktan geçiyorum, duygu durumumu, enerjimi yüksek tutmak istiyorum bunun için. Yani bu konuda sınırsız bir şekilde çalışabilirsiniz. O K B'de, takıntılarda, kilo vermede, kilo vermede özellikle duygusal açlıkta çok ciddi bir faydası vardır Bach çiçeklerinin. Özellikle O K B'de kirli hissetme, zihindeki bu düşünceleri değiştirebilmek için baskılamak yerine tam tersine dönüştürücü bir tedavi sistemi uygular. Burada sizin aslındaki hedef bakış açınızı değiştirmektir. Yani daha önce anlam verdiğiniz bir olaya artık daha farklı bakmaya başlarsınız. İşte bunu yaptığınızda kalıcı dönüşümler gerçekleşir. Kişiler, aa ben eskiden bunun için mi korkuyormuşum demeye başlıyor ve hayatlarında uçak korkusu, bazı işte hayvan korkuları, bunlarla ilgili ciddi oranda hastalarımıza gerçekten katkı sağlıyor. Bach Çiçek Terapisi ile enerji bedeni dengeleme ve stres yönetimi gerçekten bizim kliniğimizin en önemli farklarından bir tanesi. Homeopatik düzeyde stres yönetimini ele almak kişilerin hızlı dönüşümüne aracılık etmemizi sağlıyor ve Bach çiçekleriyle stres yönetimi, bilinç seviyesine değişik ve hayatta dönüşüme aracılık edebiliyoruz.